Bugün Michael Owen, Batistuta ve Rui Costa için top açılımı yapacağız. Rui Costa Gareth Bale topunda da gelmiş. Hiç kimse umursamamıştı. Batistuta W W E'den gelmiş. En son adam Rey Mysterio'yu dövüyordu. Dostluğunu falan bozmuş, bozmuşlardı. Oo, Michael Owen, Batistuta ve Rui Costa işte burada. Şöyle bir videosuna bakalım. Kel Owen.
Senin o kelini.
Bu da Türk erkeği gibi tribe girmiş. Bir anda saçını üçe vurmuş. Helal olsun. Asker tıraşı yakışmış aslında. Oy. Bu arada benim en sevdiğim Owen Liverpool Owen'ı. Çok iyi yere kaçmıyor böyle, nasıl desem, fırsatçı golcü forvet Messi gibi. Ve W W E'den gelen saçlı Batista. Batista bomb. Oy, voleyi çarpmış. Of, sektirerek bir de. Tamam kanka hadi tamam, çok sevin.
Hocam tamam, fazla şey yapma ya, tamam.
Niye? Niye?
Hocam.
Ah, Rui Costa. Portekiz'de. Baba oy, direkt köşeye çakıverdi. Rui Costa baba. Daşınk. One kulüpten Fiorentina mı lan mor kulüp? Hangisi acaba? Büyük ihtimal Fiorentina. Fiorentina. Ayın on yedisine kadar bunlar varmış. Güzel. Şimdi bugün kimin hesabındayız? Yasin miydi? Bugün Yasin hesabındayız. Yasin dedi ki gir burada dedi. Sen top açılımı yap dedi. Kimse yaptırmıyor. Sen benim hesabımda yapabilirsin dedi. Adam gibi adam ya.
Dünyaya gelmiş nadide bir çiçek. Adam, adam.
Hatta onun için bir tane penaltı atacağım. Of. Aslan Hugo. Bu ne oğlum? Sağ attım. Dashing. Eyvah. Oo, Drogba topu da geldi. Bir Drogba topu çıkarır mıyız hocam? Girmeden Drogba'ya tek atmamız yok mu? Bakalım. altmış oyuncu gelmesin. Ulan geldi mi? Yok. Avşar geldi. Neyse bizim olayımız burada. Michael Owen, Batistuta ve Rui Costa. Bakalım bugün çıkarabilecek miyiz? Owen'a girdik şöyle dolaştık dolaştık dolaştık. Dolaşalım dolaşalım. Taktik yapıyorum direkt. Bismillah diyerek. Fırsatçı golcü. Çıktık, şimdi en aşağı gidiyoruz. Bu taktiği tek atacağıma inanıyorum. Sonra en öne geldik. En düşük overall oyuncu. Şöyle baktık özelliklerini bunda. Sonra çıkıyoruz. Direkt basıyoruz. Çünkü ilk bastığımız istiyoruz. Owen istiyoruz. Tek onlu da Owen. Geldi mi lan, yeşilleniyor. Dur, dönebilir. Dönebilir. Dönmedi. <laughs> Bu kimden? Adu. Tam Süper Lig oyuncu. Süper Lig'e gelir bu beş sene sonra.
Sen kahin misin?
Hocam bize bir Owen çek be. Owen. Michael Owen istiyoruz. Ha, hadi verdim be. Ben böyle Kel Owen seviyorum hadi. Ulan gelmiyor. Hocam dalga mı geçiyorsun? Marquinhos geldi. Aga. Ne oluyor? Çıkarabilecek miyiz? Bir tane tek açacağım. Şansı kıralım şurada. Yok gelmedi burada da. Bak. Derin nefes. Su! Bastım. Ulan çıkmıyor. Kayserispor mu? Yok Lens'miş pardon. Ulan gelmiyor lan. Yapma. Şimdi bir tekli atacağım. Uzo gelmiş. Ama şu an çok ümitsizim. Bize bir tane epik vermen lazım kanka. Kanka. Ulan dön bari buradan lan. Bari buradan dön lan. Döndü mü? Mon Rui Costa. Döndü işte. Yok Batistuta.
Powerbomb. Sonunda bir epic çıkarabildik lan. Batistuta. Yırtıcı forvet. Bom. Buraya böyle bir hareketi yapsa çok komik olmaz mıydı? Bakalım. Son iki topumuz. Son iki onlumuz. Bastım gittim. Bastım gittim. Oo, yine epic. Üst üste iki epic çıkardık. Haydi be. Haydi be. Kim geliyor? Ulan şey geldi. Rui Costa geldi lan. Owen gelseydi keşke. Rui Costa. Aşırı iyi oldu. Ben çıkarsam ikisini üstüne çıkarım kardeş.
İkisini de getirdik a**ına koyayım.
Çok güzelsiniz be. Son iki top. Bir de Owen çekersek buradan muhteşem olur. Çıkmadı. Haydi haydi. Baba. Bastım gittim. Bastım gittim. Bastım gittim. Yapma be. Sörloth geldi. Trabzonların gözü yaşlı. Lan beş M C olsa daha bir tane daha basacaktım. Şuraya bakalım. Ulan be. O, o, bak paketin en iyisi Owen'ı sana, sana bıraktılar kesin bak. Baba etrafı çevrilmiş. Osmanlı gibi. Skriniar oğlum Fener'e geldi. O şeyde bak Skriniar hala Paris'i mi gösteriyor? Oğlum bu adam Fener'e geldi. Lan yapacak oyun. Adam Fener'e kabul etmediler hala. Kadro muhteşem. Şöyle bir Owen'ı çekek şöyle. Owen diyorum ya. Allah seyretti. Alınma sırası diyelim şöyle. Rui Costa'yı çektik. Koyduk. Bir seviye antrenman diyelim. Otomatik seçim. Zaten var bol elimizde. Otomatik gelişim. Yapay zeka yapsın benim yerime. Biraz önce bug'a girdi. Oğlum çok değişik bir şey oldu. Neyse. Bir de buradan Batistuta'yı çekelim. Şöyle koydum forvete. Seviye antrenman diyelim. Bu da kaç oluyor acaba? yüz dört. yüz beşe çıkıyor mu lan? Ben çıkıyordur. Ama bizim güçlendirici yok herhalde. Ne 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 ne. Yok güçlendiricimiz. Olsun be. Bu kadar da yeter bence. Takımda sağ bek yok mu oğlum ya? Yağız. Takımın sağ beki yok mu? Takımda ciddi ciddi sağ bek yok lan. Neyse sağ bekte standart kim mi olsun? Bu arada nasıl yüz oluyor demişiz. Hemen bakalım. Oyuncu yerlemesi. Basın bu şekilde. Menajerde Amorim. Genelde böyle yüz oluyor. Sağ bekte. Bir de bir özelliğine bakmadık ya. Özelliklerine de bakalım. Fırsatçı golcü olarak gelmiş. Ha, güzel. doksan falan. Hızlı güzel. Şut gücü güzel. Bitiricilik kaçtı? doksan üç sağlam. Bu sağlammış. Yüksel şutu var. Allah kahretsin. Canla başla bitiriş. Bu güzel. Ölü yaprak. Kafa. Bir de Rui Costa'ya bakalım. Sağ ayaklı boşluk kollayan. Çok güzel. Top sürme yine yüksek. Pas yüksek. Onun dışındakiler ortalama. Özellikleri ise yerine orta, dış plase. En sevdiklerim var. Tamam. Hocam ne yapıyoruz? Bir de şunlarla maça girmez miyiz ya? Fiorentina epikleriyle. Bir de maça gerek. Ve rakibimiz geldi. Biraz önce maç girdim de. Rakip beşli defanslı bir gol attım, çıktı maçtan. Var şu beş defans inşallah sen değilsindir. Matt de bye. O bizim oğlum şu boy farkını gördünüz mü? Kurtağı aşağı bakıyor. Ay, eyvah. Eyvah. Rakibe bakalım. İnşallah beşli değildir. Bir an çok korktum. Güzel. dört üç bir iki. Yine iyi. Yine iyi. Fark etmez. Bizim oyunculardan yukarı bakan yok. Fiorentina'nın üç epeyini de koydum bu arada gördüğünüz gibi. Bu arada videoyu beğenin ha. Beğenmeyi unutmayın. Maçtayız. Ve maçımız başladı. Başla lan. Sana çakacağım.
Ya sen bana çakmak mı istiyorsun?
Yok ya, ben sana
Ya ben başka bir şey daha söylüyorum.
Çok hırslıyım. Biraz önceki rakip delirtti beni beş defansla.
Aldık şöyle son anda. Haydi beyler çabalayın çabalayın. Çalışacaksın çabalayacaksın. Bacıyor bacıyor hadi bacım hadi bacım be.
Bacı kardeş.
Rui Costa attı. Batistuta Batistuta çok güzel. Batistuta önüne kaydılar. Son anda defans. Ayva. Hayır bak. Hayır bak ya yemin ederim atamıyorum. Sonra rakip attırıyor ya. Ya sevinç yapacağım bekle sen. Sen bekle. Haydi Baggio. Attım. Rui Costa. Attı oraya. Batistuta geçmedi. Aha aldık. Abi bizde kalsın ya. Bizde kalsın bir kere de lan. Attım şöyle pası. Çıkardım. Rui Costa. Rui Costa dışarı çıkaramadık. Şu attım şimdi dışarı. Baggio. Attı oraya. Rui Costa. Rui Costa. Mbappe. Eyvah yapma. Hayır. Oğlum ben oyuncuyu deniyorum. Oo, oğlum çok korktum lan kırmızı, kırmızı dedik diye. Baksana biçtim ama. <laughs> Ananı satayım. Batistuta aldık şöyle. Mbappe. Açtı oraya. Çıkardım. Bale'a gelmedi. Rui Costa. Rui Costa şöyle döndü. Vurdurmadı Costa Curta. Rui Costa, Costa Curta. Upamecano, Upamecano. Costa. Platini. Costa. Batistuta. Batistuta. Gol! Batistuta. Golünü atıyor. Attım Batistuta ikiye gidemedik. Batistuta. Şöyle Rui Costa. Salah. Salah. Kaldırdın. Attı şunu. Batistuta iki. İşte bu. Comeback is real. Batistuta üçe gidiyor. Batistuta. Kimse tutamaz. Direkt vurdu. Direkt tuttu. Platini. Bir daha çıkaramadık lan Batistuta'ya. Ah be. Busquets. Platini. Platini geri oynadı. Şöyle attım. Rui Costa. Platini. Batistuta. Şöyle şuraya döndü. Vurdu. üç oldu. Orada baktım adam sağa dönüyor. Ben de sola döneyim dedim. Zeka oyunuyla attım bu golü. Hat-trick yapıyor. Batistuta. Rui Costa. Muhammed Salah çıkardı. Batistuta. Bale top. Bale. Geri çıkardı. Abbe geçmedi karaya. Carlos. Rui Costa. Şöyle boşluk gördünüz mü? Gareth Bale. At bir daha. Batistuta. Batistuta dört. Dördüncü golünü atıyor. Takımının kaçıncı golü bu? Rakip kaçtı lan.
Arkadaşlar hızlı bir değerlendirme yapalım. Rui Costa puanım on yüz üzerinden altmış beş, yani yetmiş hatta pek sevmedim. Batistuta'ya puanım yüz üzerinden seksen dokuz. Güzel forvet, araya kaçıyor, şutları iyi. Ama maçını buldum mu böyle yüzde yüz performansını verdi mi çok iyi oynuyor cidden. Şutları falan hoşuma gitti. Araya kaçması da güzel. Ama Rume ve Şevçenko civarı bir forvet değil. Biliyorsunuz iki forveti en sevdiğim forvet. Bir de Owen'dan da aşağı bir tık. Onu da kullanmam. Ama takımın dördüncü forveti olabilir. Siz beğendiniz mi yorumları yazın. Bir de abone olun. Bildirimleri açıp videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.